Yeşille mavinin buluştuğu, gelenekle lezzetin harmanlandığı, misafirperverliğin memleketi. Burası Çubuk.
Bak bunlar sabah toplanan çok taze, doğruca turşuya gider.
Ben bu sene yeni tarifle geliyorum. Rakipler düşünsün.
Turşularımı hazırladım. Festivalde ben de varım.
Ben de festivaldeyim. Siz de gelin, sakın kaçırmayın.
İşte o büyük gün geliyor. Herkesin dört gözle beklediği, turşunun başkentinde, coşkunun merkezi olan 17. Uluslararası Çubuk Kültür ve Turşu Festivali başlıyor. Çeşit çeşit turşular, yöresel lezzetler, dumanı üstünde et yemekleri, kültürel zenginlikler, el emeği standlar, müzik, dans, yarışmalar ve paylaşmanın en güzel hali. Ve festival boyunca yıldızlar Çubuk'ta parlıyor. 4 Eylül Perşembe, Çubuklu Ergün ve Alişan. 5 Eylül Cuma, Çubuklu Coşkun ve Hande Ünsal. 6 Eylül Sefo, 7 Eylül Ahmet Poyraz ve Serkan Nişancı. Müzik, coşku, eğlence 4 gün 4 gece sürecek.
Evet, çok kıymetli hemşerilerim, değerli misafirlerimiz, bu sene 17.sini düzenleyeceğimiz Çubuk Uluslararası Kültür ve Turşu Festivalimizi büyük bir heyecanla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Tüm hemşerilerimizi, tüm ülkemizi ilçemize, festivalimize davet ediyorum. 4-7 Eylül tarihler arasında yapacağımız festivalimizin yine kültürümüzün, lezzetimizin, sahne programlarının, çeşitli etkinliklerinin olacağı ve herkesin aradığını bulabileceği bir festivalle bir arada olacağız. Turşumuzu tatmaya, festivalimize neşe katmaya tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Buyurun gelin, hoş geldiniz.